Sizlerle beraber Brawl Stars çekeceğim. Ama yeni bir şey yaptım. Hı? Ee, şeydeki gibi. E, bunun da sesini kıstım. Yeni sezon hem de. Demişimdir. Belki bakın. Sesim daha güzel geliyor şu an. Çünkü sesi kız, kıstım. Bak. Buraya Onur Bilge'ye yardım edebilirsiniz. Onur yazarak. Hatta bir hatta İbrahim Kerem yazarak bana destek olabilirsiniz.
This is so lame.
O yüzden İbrahim Kerem yazın. Mesela Onur ben koymayacağım. Destek verebilirsiniz. Destek verebilirsiniz bak. Şuradan. İçerik ücretsiz destek. Bakın buraya. Bak gir. Nasıl? Siz herhalde ben yapamıyorum. Siz kendi is siz benim ismimi yapın. Beni yapın. Yapın. İbrahim Kerem yazın. Oğlum bunlara ne olmuş lan? Oğlum ya da yeni güncellemede bunu yapmayı unutmuşlar. Hadi bakalım. Neyse bak. En sevdiğim karakter bak doğru Edgar. En sevdiğim karakter Edgar. Hiç benim oynamadığım bir karakter var. O da Crow. Crow'u alıp tam bir oynamadım. Hiç oynamadım. Gerçekten. Aldım yani birkaç gün önce almıştım. Yeni mega kutu verdiler ya. İşte orada aldım ama yani hiç kullanmadım. Hemen kullandım bugün. Bu şimdi bugün de bunu kullanacağım. Ha? İsmi neydi unuttum. Haydi başlayalım. Bir şey demeyi unuttum bugün. Hı? Bakın oğlum gitgide video çekeceğim. Gitgide buraya geleceğiz. Ya da gel, gelemeyebiliriz. Gitgide buraya geleceğiz. Böyle. Yani o yüzden abone atın. Abone, like lütfen bak. Baktım abone sayıma hala yirmi. Bir abone olmuş ama yirmi. Lütfen. Bayağı video çekiyorum. Lütfen. Lütfen abone ol. Hadi. Hadi abone ol. Hadi. Abone olursan çok sevinirim. Lütfen abone ol. Lütfen. Tamam, bayağı abartma abone konusu. Birkaç tane abone atın. Yani sizi bayağı severim.
Nasıl? Oh my gosh. Bu ne oğlum? Sermi Sermi four four. Oh my gosh. Geliyorlar arkadaşlar. Gol atıyordu az da. Dynamike adam ya. Gerçekten futbol oynuyor ya. Bunu futbol oynayan arkadaşım var. Oo, bunun kaç tane ultisi var? Dedim bir bakayım. Birazcık birazcık. Ya oğlum boş boşuna gidiyor. Oğlum yeni şeyde bunu yapmayı unutmuşlar mı ya? Bak. Attığım şeye bak. Ormanlarda şu an bizim takım mal yani. At, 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 at. Ölmedim. Hayattayım. Sen oh my gosh. Hack. Hack adam dönüştü. Hack. Sen değil. Evet, beni öldürdü. Mal sen. Çok güçlüyüz oğlum. Ben seni çakacağım zaten şunlara. Puh! Puh, Allah senin belanı vermeyi versin. Allah senin belanı vermeyi versin. Sokak ver. Allah senin belanı versin. Oh. İyi ki doğdun. Ha bizi gol atacağım mı he? Oğlum oyun kız. Ne oluyor şu an? Oğlum ne oluyor? Ne oluyor? İnternet gitti. Bir şey oluyor. Ha, mobil veri. Oyun kesildi. Hemen bir şey oldu. Ah, ah, ah. Geri gitti. Oğlum, aa, bir sıkıntı var herhalde. Oğlum tövbe ne oluyor? Burnumu yiyenler ya. Kaybedecek. Kaybedecek ondan sonra burnumu yiyenler. Burnumun ucu bitti. Gerizekalı ya bunlar. Tövbe. El Primo. Arkadaşlar bakın gitgide. Belki. Ve gelişip bu gusi.
yetmiş elmas.
We must fight for peace.
Kaç elmas?
Sayonara.
Oğlum altmış elmasa bir tane karakter yok bu kolay. İnşallah.
This could get dangerous.
Oğlum çünkü oha.
I fight for my ancestors.
Hadi keçi. Oğlum oha, bütün karakterlere fiyatı uçmuş. Neyse bir paket alalım mı? Oğlum bir bu kadar elmasım olsa alacağım ya şunu. Özel teklifi. Bir gün kalmış bitmesine. Bakalım. Ya Allah. Arkadaşlar kop. Bu, bu karakteri bayağı istiyorum. Bakın. Yeni şeyimizi arayayım. D X P, D P mi neyse. Alalım. Bakıyorum. Bir şey, kötü bir şey alabiliyor muyum? Hadi bakalım. Aha! Frank! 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 Frank. Tamam, bunu alıyorum. Güzel. Keşke İngiliz şeyiyle alsaydım. Saf. Ama hiçbirine param yetmiyor ya. Bunu alayım. Bunu alayım. E o zaman bunu alayım. Ama bu ne? Bu ne? Hayır. Kostüm mü almam gerekiyor? Çok yaratıcıymış. Çok... Oğlum ya. Gözlerim bayağı acıyor. Evet arkadaşlar, oyun görüntüsünü kıstım. Çünkü gözlerim acıdı biraz. Normalde hem de ben gözlüklüyüm. Mavi gözlüğüm var. Rico'yu seçsem kötü. O zaman bayağı iyi oynayan Max'i seçiyorum. Hadi bakalım başlıyoruz. Zaten akşam olacak. Bu video yani. Lütfen abone ol. Abone olursan çok sevinirim.
Turbo time!
Bak bayağı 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 bayağı. Ben Dynamite'a veriyorum. Dynamite'ım bana Dynamite pası verdi. Ve hadi bak. Al. Ben biraz. Ben aldım sattım gittim.
Energy drink.
Set aldım sattım. Poco oğlum geri zekalı. Geri zekalı Poco. Oğlum bu Poco mal mı? Geri zekalı Poco az daha gol oluyordu.
Oğlum her şey değişmiş lan. Bir şey oluyor. Mortis'te bir şey var.
Crashing! Crashing!
Gerizekalı ya. Gerizekalı hem de dolanıyor mal mal.
Come on, zip zip!
Ya gerizekalı sen daha, daha bir şey yapamıyorsun. Topu sakladı yere. Hadi hızlı koş. Gerizekalı bir dakikada öldü. Ya mal bu ya. Mal öldü abi işte. Gerizekalı.
Turbo time!
Bana topu vermezsen bu bok olur. Ne oluyor? Aa, aa. Crow oğlum at şu ultini de öyle et ya.
Go, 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 go!
Ölüyor. Kaybettik. Gerizekalılar ya. Çık.
No time, gotta move!
Vurdu mu yiyenler? Çıkacağım neredeyse buradan. Biraz aşamalı mı kasalım ya? Biraz aşamalı kasalım mı?
Go, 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 go!
Go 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 dememe gerek yok.
More energy drink.
Hemen bir tane alırsan, bir tane daha alırsan. Ya burada yerler onlar da hemen bundan bir tane var. Ne hızlı koşuyor ama bu. Oha. Hadi. Basıyor. Ölüyor.
Hey, what happened?
Gerizekalılar ya. Oğlum hem de bir tane Max'i var oğlum bu. Ama şuna çok istiyorum ya. Şu tam olsak ya. Ha, gol atıyor, gol atıyor be. Burger Uğur çok güzel bir isim.
Go!
Oğlum Burger Uğur diye isim mi var? Oğlum ben bir şey... Bizim takım gerçekten gerizekalı.
Three, two, one,
Oğlum Burger Uğur. Burger Uğur. Tebrikler, ben neden yapayım ki böyle?
Three, two, one, blast off!
Nerede oğlum? Çok sinirliyim ya. Beni atacaklar burada. Buradan.
Hatta atacaklar diğer bir daha kaybedersem. Bence bu karakter kötü. Ben yeni bir karakter seçeyim. Mesela en güzel karakterim olan ve sevdiğim karakterim olan ve kılı
Let me see your war face.
Hunter Hulk'ı seçiyorum. Salkanda. Şimdi balonumu şişirip patlatacağım onları. Hadi bakalım. Oh my gosh, what the scarpet cup, guys. Oh my gosh.
Let me see your war face.
Hala bana vuruyor de utanmadan. Utanmadan vuruyor de. Onların cilacısına bak, bir benim cilacıma bak ya. Benim cilacım bile bundan daha güzel.
I'll give you shrimp cocktail.
Bu sonra hele şişiriyor baloncuğunu. Ananı. Yer değiştirsek kanka. Hmm. Yer değiştirsek kanka. Şeyin ultisi var, sıkıntı. Ben kuruyorum. Hadi adamsın oğlum. Hilli bir adamsın. Hemen gol attı çocuk ya. Max beni. Hana. Hayır. Nasıl oğlum? Gol bile atmadılar. Bu sistemden çıkacağım ben artık ya. Hatta çık. Kupa. Aksesuar baş. Diyeceğim ben Brawl Stars'ı. Bayağı sinirlendiriyorlar adamı ya. Ben onları koruyorum onlar. Gel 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 gel. Ya bu kim?
Rally the troops!
Ölüyor. Hemen başlıyorsun. Başlıyorsun.
Bills to pay the bill.
Oha!
Let me see your war face. Really?
Hadi koşun gençler. İbrahim Kerem gol attı. Huu. İbrahim bana destek verin lütfen. Bir Brawl Pass alacağınızda. Bak gelin dükkana. Dükkan. Bak dükkana gir. Gireceksin dükkana. Kaynaklara gireceksin bak. Buradan İbrahim Kerem. Benim ismim. Yani benim ismimi yazacaksın. Bu ismi yazacaksın. İbrahim Kerem yazıyor bak. Bunu yazacaksın. Oğlum ya deli olacağım ben. Doğru düzgün oynamıyorlar bu oyunu ha. Bu oyunu araştırmak için giriyor bazı. Benim kuzenim var. Bayağı böyle kıskanç mı? Ha bak ben onların evine giriyorum. Brawl Stars oynayalım mı diyor. Ben evet diyorum ama hileli Brawl Stars. Ben diyorum ki normal Brawl Stars yükle oğlum. Hayır ben bu hileli Brawl Stars oynayacağım. Oğlum hileli Brawl Stars hile yapıyorsun. Oradan bile hileli yükleyenler oynuyor. Abisi de yüklemiş zaten. Ben de oğlum on bin kere yükle derim. Yani ama çocuk dinlemiyor ki beni. Ben oğlum bu adam gerizekalıyım ki. Ben neden ona vuruyorum ki? Gerizekalı. Tabii şu an biraz sinirliyim. O yüzden özür dilerim. Hı? Çünkü bazen ben sinirleniyorum. Şöyle yok yok yok. Şu Leon olsun. Hadi lan Leon. Yaparsın Leon. Tabalacımın içinde öldü. Zaten hı, bayağı az canım var yani. Hayır, telefon düştü oğlum.
Let me see your
Oha, böyle takımın
I was prawn ready.
evet. Bizim bizim yani amaç sanki birilerine birilerine bakmak. Oğlum gol atacağım, gol.
For the shrimp.
Bütün zaten bütün her şey. Skala oldu ya. Oğlum bu gerizekalı takım benim. Hiçbir şey yapmıyor. Amacım gözükmüyor. Bu nasıl bir şey ya? Yapma lan. Gol mü attı? Hayır. Koşun. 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 Gol atacaklar bize sonunda. Gol atıyor ya. Gerizekalılar ya. Ya bu sen olsan böyle kızmaz mısın oğlum? Bak izle. Biraz sakin olmaya çalışıyorum. Lütfen bir like, bir like. Bir abone, bir like. İki tuşa basacaksın. İki. İki tuşa bas. Sadece. Nasıl? İnşallah güzel biridir. Hani hesaplaşma çift. Hadi.
I might be a shrimp, but I ain't no wimp.
Oo, adamın çok güzel şeyleri var ama. Adam bayağı güzel oynar ha bu maçı. Yani herkes öldürür. Yıldız oyuncu olur hatta. Oğlum yıldız oyuncusu ne? Herkes...
Time for a shrimpy skirmish.
Neden böyle bir şey oldu oğlum? Hadi. Git lan. Arkadaşlar bu video. Arkadaşlar bu video buraya kadardı. Yani beni sinirlendiler. Lütfen abone, like atın. Ve yorum yapmayı da unut, unutmayın. Lütfen. Lütfen. Ama lütfen. Hadi bay bay. Hadi bay bay.